10 gündür yeni banyo yapabildim demiş. Kim demiş? Demet Şener demiş. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bir restorana gitti. Orada çorba içerken balkabağı çorbasıymış. O yüzden aşırı sıcak olurmuş.
Abi biz de içtik.
Ya da işte böyle yapışırmış. Bir anda diyor fotoğraf çekmeye çalışırken, işte en büyük sorunumuz yemek yemeden o fotoğrafı yapmaya çalışıyoruz yani. Hepimizde bir böyle bir tutku var. Bunu yedim, bunu içtim, buraya gidiyorum. Neyse o da fotoğraf çekmeye çalışırken çorbayı üstüne döküyor. Bacağı ikinci dereceden yanık oluyor.
Oo.
Fotoğrafını paylaşmıştı. İkinci dereceden yanık ben de geçirdim bu arada. Onunla ilgili fikirlerimi de söyleyeceğim.
Kuaföre gitsin, kafasını uzatsın, yıkasınlar bir zahmet.
10 gündür banyo yapmadım. 10 gün sonra banyo yapabildim demiş. Önce bir haberi izleyelim.
<laughs> Ben kaç gündür geziyorum. Beni hiçbir şey durduramazlarmış öyle.
Geçmiş olsun. Ne oldu?
Ya vallahi çok ben. Şimdi buradan pansumana. İkinci derece yanıktı tabii. Bir hafta geçti üstünden. Şimdi bayağı pembe pembe derilerim çıktı. İnşallah iz kalmayacak diye düşünüyorum.
Peki nasıl oldu?
Vallahi kolum çarptı. Ama kimsenin bir suçu yok yani, olacağı varmış.
Tabii.
Biraz fazla kaynatmış. <laughs> Ben normalde sıcak çorba seviyorum da bugünlerde her gün yine çorba içiyorum ama bir tedirgin oluyorum çorba içerken.
Bir şey soracağım. Bu üstündekiniz gerçek mi?
Vallahi bilmiyorum, bu bir kaban markası. Gerçek mi diyeyim şimdi, ne desem yalan olur.
Şimdi geç Büşra Saraçoğlu.
Bana başkalarıyla ilgili hiçbir şey sormuyor. Ben hayatımda kimseyle ilgili konuşmadım hiç. Konuşmak da istemiyorum. <laughs> Benimle ilgili sorun.
Peki.
Benimle ilgili olan her şeye.
Siz giyer misiniz gerçek olursa?
Yok yani kürk giymiyorum ama dediğiniz gibi buralarda konulduysa o kadarını bilemem yani, ama özellikle kürk giymiyorum. Sevmiyorum zaten. Biraz Alaturka geliyor bana. <laughs> Allah dedi ki. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hangi konudan başlayayım bilemedim.
Hmm.
Kürk konusuna döneceğim ama gördüğünüz gibi yanmış.
Banyo yapmamış.
Banyo yapmamış.
<laughs>
Demet Şener, lafım sana. Sana demediler mi banyo bandı var, üstüne yapıştırıp duşa da girebiliyorsun diye. Yani karnıma 20 tane dikiş attılar, gayet yıkanabildim yani. Yanmama da gerek yok. Üstüne bir banyo bandı yapıştırıyorsun.
Tabii canım. Evet.
O su geçirmiyor.
Hava soğuk ondandır.
Ondan sonra yıkanabiliyorsun yani.
Aynen öyle.
Bölgeye göre değişmiyor mu?
Yok, değişmiyor işte. Hele ki bacakta hiç. Bu arada
Ki yani evet yanan yeri de görüyoruz şu anda.
Bacak büyük.
O hani
Tabii naylon kaplı bir şort öyle bir şey giyebilir. Daha neler var yani.
çok mümkün bir yer. Evet.
Hasta şeyleri hani sonuçta.
yıkanmak istedikten sonra bir çare bulunurdu yani.
Tabii tabii.
Ama enteresan, yıkanmamayı seçmiş. Muhtemelen sildiler, bir şey yaptılar yani. Ünlüler çiftliğinde benim başıma da geldi.
Kolonyalı mendillerimi getir. <laughs>
Bizde kar kış tipi de ünlüler çiftliği vardı. Ondaydım ben.
Aa evet, hatırlıyorum o çiftliği.
Ama bildiğiniz belimize kadar bir kar var ve evin her tarafı hava alıyor. Çünkü tahtalardan bir ev. Ve dışarıda bir tuvalet. Aynı zamanda orayı banyo olarak da kullanıyorsun. 10 gün boyunca silinmiştik.
Ya.
Ay.
Tabii tabii ben yanımda torba torba böyle ıslak bebeklere kullanılan şeylerden götürüp sürekli 7/24 kendimi sildim.
Mendillerden. O iki sezon değildi değil mi? Bir kere yapıldı.
Yok, 3 sezon sürdü o.
Üç sezon.
Hı hı.
Senin olduğun sezonda Güllülerin olduğu sezon muydu? Banu Alkan'ın olduğu değil.
Yok, Güllü yoktu. Altuğba vardı.
Aa evet.
İşte Yaşar İpek vardı.
Yine işte Altuğba'nın sevgilisi Meriç de vardı galiba sanki o sene.
Vardı birileri.
Yok muydu?
Yok, hayır, o da yoktu. Ya o kadar ki bak kaç tane var yani o ünlüler çiftliğinden.
Bayağı olaylı olduğunu hatırlıyorum çünkü. Evet evet. Olaydı ya.
Çok eğlenceliydi aslında. Olsa da yine gitsek.
Diğerleri ne yaptı?
Keşke.
Çok enteresan da gerçekten mesela evin içinde olan her şey gerçekti. Yani mesela ocak yok, sobada yemek yapmak zorundasın.
Ay evet.
İlkel yaşamla yüzleşiyorsun. Hatta Armağan Çağlayan da orada yapımcımız. Fatih Aksoy'la birlikte. Ben donuyorum, öleceğim soğuktan. Dedim ki ne olur bize hani bir şey ayarlasın. Hani ölüyoruz soğuktan. Ay, yemekler, makarna yapıyorum, hamur oluyor. Yemekler de bende. İşte dedim hani en azından küçük tüp falan. Hayır, ilkel şartlarda yapacaklar. Dedim o bir gün kalsın ilkel şartlarda bu evde. Ben dedim ne istiyorsa yapacağım. Sonra 12 gün sonra yarışmayı terk ettim zaten, dayanamadım.
Çok zor ya.
Aa öyle mi oldu?
Ben birinci olduğum ertesi gün yarışmayı bıraktım. Yani birinci olmasaydım da gidiyordum.
Vay.
Birinci oldum, birinciyken bıraktım.
Ne veriyorlardı, ödül neydi?
Hiçbir şeydi. Niye kalayım ben?
Ama hiç yani. <laughs> Hakikaten.
Zaten o yüzden.
Birincisin. Hadi bakalım. <laughs> O kadar.
Ha. Aynen yani enteresan. Şimdi bakıyorum yarışmalara, maşallah ucunda öyle bir ödül var ki yarıştığına değiyor.
Tabii tabii.
Ya da işte ne bileyim işte bir ödülü var, bir şeysi var. Ben o eve gittim. Yarışmayı kazanana hiçbir şey yok.
Ne saçma ya.
Ve bir ay kalıyorsun.
Niye ki?
Ve aynen yani ben de o zamanki müzik firmamın zoruyla gittim.
İşini gücünü bırakıp kalıyorsun.
Zaten hiç gitmek istememiştim.
Hmm.
Dedim ki 12 gün kalırım, 12. gün çıkarım deyip 12. gün çıktım yarışmadan.
Ama o dönem bu programlar biraz da prestij işi gibi bir şeydi sanki. Hani çok görünürde olmayı sağlayan, çok izleniyordu.
Ha aynen aynen işte o dönem
Tabii bayağı
Deli gibi
işte tam
izleniyordu.
izleniyordu.
böyle bir single öncesi gideceksin
Evet evet.
Çıktığın zaman konserden vuruyordun o parayı.
diye tutturulmuştu bana da.
Evet evet evet. İzleniyordu çünkü.
Bu arada kürk konusunda ne diyeceksiniz Ebru Hanım?
Niye bana soruyorsunuz Esra Hanım?
Acaba <laughs> vardır bir sebebi,
Vardır bir sebebi ya. İlla ki vardır bir sebebi.
Hayvanları çok severim.
soruyoruz sana.
<laughs> Ama kürk giymiyor değilim yani, evet.
Evet. Aha, evet gördük de o yüzden sana soruyoruz.
Hı.
Hayvanseverlere buradan adresi veriyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Ebru Sulukahya.
<laughs> Kapıya direkt gelecekler.
Yani şeyi bu tabii kameranın önünde olan insanların özellikle dikkat etmesi gereken bir şey bu ya.
Aynen değil mi?
Yani hayır, bütün dünyada herkesin kürk giydiğini düşün. Isınmak için.
Tabii.
Nasıl olacak? Nasıl çıkacaklar bu işin içinden? O yüzden
Ya o kadar güzel peluşlar var ki.
tabii canım yani
Yani birebir kürk gibi. Ya da o kadar yumuşacık, sıcacık tutan şey.
Evet.
Neden sen bir hayvanın postunu üstüne almayı tercih ediyorsun? Ben anlayamıyorum.
hayır gidip mağarada ateş yakarsan ben onu giy derim yani.
Evet.
Ha.
Sorun yok. Mağarana gidip ateş yakıyorsa o zaman derim ki tamam kardeşim bu ilkel bir abla ya da abi giyebilirsin derim.
Tabii iptidai bir şekilde üşüyorsun. Yersin de. Derisini soyduğun şeyi yersin de.
Ugu ugu derim yani.
Ay, Eflatun krize soktum beni şu an. Ugu ugu derim dedi.
O da anlar yani onu.
<laughs> O da anlar onu. Of.